Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü arızalı ürünümüz klimalı Doğan'ın sigorta panolu panosu. Ee, elektrik kesiyor. Kornaya basınca tamamen kesiyor. Yani şurada erime var bir tane fişte. Şurada dibinde. Yani belki videoya yansımıyor olabilir ama çok hafiften. Bunun içinde problem olduğunu söylemiş elektrikçi. Ee, şimdi biz de söktük aracı. Hep beraber içini açıp bir inceleyelim. Evet arkadaşlar, açtık arkasını. Gördüğünüz gibi daha önce buradan bir e, herhalde kısa devre yapmış, buradan yol patlatmış. Fakat şurada dikkatinizi çektim bilmiyorum. Şurada bakın, yaklaştıracağım. Şuradaki pinin dibinde bence bir temassızlık var. Şu ayakların dibinde de var gibi perçinlerin sanki. Şu perçinin dibinde de var. Ee, daha önceden bakın tel atmışlar oraya. O perçini de gevşetmiş ısınmadan dolayı. Hep beraber bunu bir açıp inceleyeceğiz. Zaten tahmin ettiğim kadarıyla elektrik girişi burası. Ana elektrik girişi aküden. Diğerleri de dağılan kısımlar. Yani çok teferruatlı bir şey değil. İyice bir sağlamlaştırıp bakacağız. Evet arkadaşım, Tofaşımız da hazır. Şu şekilde. Önce sinyal verince gidiyordu bütün ışıklar falan. Kornamız da ötüyor. Bu işlemde bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmezseniz çok memnun olurum. Hayırlı günler.